Saygıdeğer arkadaşlarım, işte medyada parlatılan Cübbeli Ahmet namlı Ahmet Mahmut Ünlü isimli meczubun şu videosunu bir izleyelim arkadaşlar.
Kuburi musallun ve yehuccun ve yenkihun diyor. Peygamberler kabirlerinde diridirler, namaz kılıyorlar, her sene hacca gidiyorlar ve hatta eşleriyle cima ediyorlar diyor. Bu hadis-i şerif sahihtir.
Peygamberler ölmüyorlar. Buna göre kabirlerinde oradaki bir sarayda yaşıyorlar. Yani hacca gidiyorlar, namaz kılıyorlar, abdest alıyorlar. Hatta eşleriyle cima yapıyorlar. Demek ki eşleri de yaşıyor arkadaşlar. Yani Hazreti Muhammed'in onun üzerinde eşi var, onlar da yaşıyor. Yahudi peygamberlerine gelirsek orada iş daha da artık ne diyelim akıl almaz boyutlara ulaşır. Mesela Hazreti Süleyman'ın Tevrat'a göre yedi yüz eşi var. üç yüz cariyesi var. Yani yine Kütüb-i Sitte yazarlarından Buhari'nin anlatımına göre bu yedi yüz çok fazla herhalde diyor, yetmişe indiriyor. Sondan bir sıfır atıyor. Bir gecede hepsini ziyaret ediyor. Hepsiyle cima yapıyor. Tevrat'a göre yedi yüzüyle bir gecede cima yapıyor arkadaşlar. Ya o zaman yer altında peygamberlere mahsus koca bir şehir var demek ki arkadaşlar. Mezar değil, bir devasa masallarda anlatılan yeraltı sarayı arkadaşlar. Orada cima yapınca boy abdesti de almak gerekiyor. Namaz kılmak için yine abdest almak gerekiyor. Su içilmesi gerekiyor. Yiyecekleri de artık Kur'an'da İsrail kavmi için anlatıldığı gibi bıldırcın etiyle kudret helvası mı geliyor gökten devamlı onlara? Onunla mı besleniyorlar? E bir de e, kaka yapmaları gerekir. O nasıl oluyor? Ya bunların aklı fikri dikkat edersek arkadaşlar hep belden aşağıda ya. Bu cübbeli ahlaksızı biliyorsunuz. Uzak Doğu'dan, Avrupa'dan kandırılmış kadınlar getirterek onlarla iş tutuyor arkadaşlar ya. Üç tane eşi olmasına rağmen. Onun kasetini de kim verdi arkadaşlar? Fatih Altaylı'ya, Cübbeli'nin de dahil olduğu İsmail Ağa cemaati. Hem kaseti alıyor, o zavallı kadınlarla bunun iş tutuşunu hem de Fatih Altaylı'ya servis ediyor arkadaşlar. Ya bunlar insan sefaleti arkadaşlar ya. Bütün bu tarikatlarda, cemaatlerde bunların körpecik yavrularımıza tecavüz etmeleri boşuna değil arkadaşlar ya. Hep buralardan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bunun da temeli nereye varıp dayanıyor? Medine köleci toplumunun örfünün din ambalajı diye insanlarımıza sunulmasına dayanıyor arkadaşlar. Orada da köleci toplumun efendileri, hür insanlar, körpecik kızlara, kız çocuklarına düşkün, cariye diye, köle diye, savaşlarda ele geçirilen zavallı kadıncağızları alıyorlar. İnsan da sayılmıyor onlar. Sonra birbirlerinin körpecik yavrularını alıyorlar. Kur'an'da cennet anlatımı yine öyle biliyorsunuz arkadaşlar. Yani körpecik kız çocukları tarif ediliyor. Nasıl tarif ediliyor? Memeleri yeni tomurcuklanmış diyor huriler. Sayısız arkadaşlar. Cennetlik erkeklere verilecek. Onların her türlü hizmetinde olacak. Kadınlar ne yapacak? Eşleri, bu dünyadaki eşleri bir köşeye sinip erkeklerinin o sayısız körpecik huriyle iş tutmalarını izleyecek.
Kadınlara bahşedilen, verilen cennette o arkadaşlar. Kadınlar için cennet mi, cehennem mi o hayat? Artık onu kadınlarımızın düşünmesi, sorgulaması gerekir arkadaşlar. Özellikle, öncelikle tabii. Dikkat ederseniz bu tacizler, bu tecavüzler, bu yurtlarda, tarikatlarda hep bu din sınıfı mensupları tarafından yapılıyor arkadaşlar. Çünkü bunlar da kul kişilik olduğu için bir ahlak gelişmiyor arkadaşlar. Kendilerine ait bir değerler sistemi olmadığı için bir ahlak sistemleri de olmuyor arkadaşlar bunların. O yüzden her türden ahlaksızlığı hiç düşünmeden, çekinmeden yapabiliyorlar arkadaşlar. İşte bütün bu İmam Hatip okullarını, ilahiyat fakültelerini, Kur'an kurslarını, pıtrak gibi para babaları ve onların efendisi, ağa babası olan A B D emperyalist haydudu niye çoğalsın diye uğraşıyor? Niye bunları artırın, çoğaltın diyor arkadaşlar. İnsanlarımızda bu tarikat yuvaları, bu zehir tüccarları beyin çürümesi, zihin hasarı yaratsın diye arkadaşlar. Bunların tezgahından geçen, bunların tuzağına düşen insanda artık doğayı, toplumu anlayacak, kavrayacak beyin mi kalır arkadaşlar? Kalmaz. Hep söylediğimiz gibi yarı narkozlu bir şekilde gezer durur artık. İşte Tayyipgillerin çeyrek yüzyıla yakındır iktidarda kalmaları, bunca vurgunlarına, bunca soygunlarına, hırsızlıklarına, talanlarına, yağmalarına ve ihanetlerine, vatan satıcılıklarına, kanunsuzluklarına rağmen neye dayanıyor arkadaşlar? Nereden kaynak alıyor? İşte bu tarikatlardan, cemaatlerden, imam hatiplerden, ilahiyat fakültelerinden, Kur'an kurslarından ve oralarda insanlarımızın zehirlenmesinden, uyuşturulmasından kaynak alıyor arkadaşlar. Öyle olunca bu insanlar dünyayı hiçbir şekilde algılayamazlar. Toplumu da algılayamazlar.
Bilimle, teknolojiyle zerre miktarda ilgileri olamaz arkadaşlar. Çünkü olayları göremez ki, anlayamaz, kavrayamaz ki. Yarı meczup bir şekilde dolaşır durur arkadaşlar. İşte o hale gelsin istiyor A B D emperyalist haydut'u. Ve beş yüz yıldan bu yana İslam dünyası işte bu sebepten bir tek teknolojik buluşa imza atamamış durumda. bir milyar dört yüz milyon nüfusa sahip İslam dünyası hep A B D, A B emperyalist haydutlarının kulu, kölesi, kuklası, sağma sürüsü durumunda. Ve dünyanın bilimsel yeterlilik bakımından en önde gelen beş yüz üniversitesi arasına hiçbir Türk üniversitesi giremiyor arkadaşlar. İşte bu sebepten en değerli bilim üreten üniversiteleri de Tayyip ne yaptı? Rektörlerini ve yönetim kademesini değiştirerek onların bilimle bağını kopardı arkadaşlar. İşte bizim mezun olduğumuz İstanbul Üniversitesi artık Tayyipgillerin bir tarikat yuvasına döndürüldü. İşte ODTÜ'yle, Boğaziçi Üniversitesi'yle o yüzden uğraşıyor Tayyipgiller arkadaşlar. Oraları da tümden ele geçirelim ve tarikat yuvalarına döndürelim diye. Bir de Aziz Nesin'in bin dokuz yüz doksan üç yılında o dönem Sivas Belediye Başkanı olan Temel Karamollaoğlu'yla televizyonda yaptığı tartışmada söylediği şu sözlere ve yaptığı şu dahiyane uyarıya bakalım arkadaşlar.
İmam Hatip okullarından başladı. Bu okuldan çıkanlar devletin içine girdi. Devletin yüzde ellisinden fazlası bunların içerisinde. Yargıç bunlardan oldu. E, avukat bunlardan oldu. Hekim bunlardan oldu. Mühendis bunlardan oldu. Belediye başkanı bunlardan oldu. Şimdi onlar karşımızda. Bu böyle burada kalmayacak. Uğraşıyorlar şimdi. Ne uğraşıyorlar? Görüyoruz ki orduyu ele geçirmek. Bu seçim yoluyla halka eroin gibi gericiliği vere vere halk daha fazla gericilik istiyor. Buraya geldi. Demokrasi de halkın isteğidir. Bunun isteğini yerine getiriyorlar. Bu yolla olmazsa, iktidara geçemezlerse orduya girmek. Bütün askeri okullara her sene beş yüz bin, iki bin kişi ihraç ediliyor. Şimdi durmadan İmam Hatip okullarından çıkanları harbiye sokmak istiyorlar. Yarın büyük, çok büyük felaket gelecektir bu Türkiye'nin başına. Bunu söylüyorum ve, ve üstelik çarpıtarak düşünceleri beni halkın düşmanlığına maruz bırakmak için de dış etkenlerin etkisiyle ben bunları yazmışım diyor. Asıl dış etkenlerin etkisinde kalan kimler? Asıl Suudi Arabistan'ın, asıl İran'ın etkisinde kalanlar kimler? Bunu bilmem. Söyleyeceğim budur. Türkiye'nin uyanması gerekir. Aydınların uyanması gerekir. Çok kötüye gidiyor Türkiye.
İşte bu tarikat yuvalarını sayılarını artırır, insanlarımızı onların kişiliğini kalıba döken üç ila on iki yaş arasındaki kritik süreçte bu eğitimden geçirerek zehirlersek ne olur arkadaşlar? Ve onun devamında İmam Hatipler, İlahiyat Fakülteleri, tarikatlar, cemaatler, Kur'an kursları dersek, işte meczup insanlar ülkesi haline geliriz. Türkiye'yi yüz yıl geriye götürür Tayyipgiller arkadaşlar. İşte Afganistan'a saldırdılar değil mi arkadaşlar? yetmiş dokuz devrimiyle, sosyalist devrimiyle birlikte dünyanın en ileri düzenine kavuşan Afganistan'ı arkadaşlar doksan üçte yıktılar. Ve şu anda Afganistan'ı beş yüz yıl geriye götürdüler arkadaşlar. Taliban mollalarının eline teslim ettiler. Özellikle kadınları cehennemi yaşıyor ülkenin. on yaşından sonra eğitim almaları yasak, kamuda çalışmaları yasak, evlerinden dışarıya çıkmaları yasak. Evlerinin sokağa bakan pencereleri kerpiçle örüldü, taşla, betonla örüldü, kapatıldı. Yani sokağa bile bakmaları yasak arkadaşlar. Eve hapsedildi. Yani kadının yeri neresi? Yatak odasıyla mutfak arasında erkeğin kölesi olmak arkadaşlar. Çocuk doğurmak ve erkeğin her türlü hizmetinde bulunmak. Sosyal hayatta kadının yeri yok. Aziz Nesin ateist değil, deistti arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Ateist diye bilinir ama bu doğru değil. Deisttir Aziz Nesin. Biz tabii ki insanların inanışına, ibadetine kesinlikle karışmayız arkadaşlar. Sosyalist iktidarda insanlar istedikleri şekilde inanacaklar, istedikleri şekilde ibadet edecekler. Yani nefes alır, su içer gibi özgür olacaklar. Devlet ve kişi karışmasına kesin kes uğratılmayacaklar arkadaşlar. Çünkü bir insanın inancına müdahale etmek, onun kişiliğine yapılmış en ağır saldırılardan biri sayılır arkadaşlar. Fakat biz halkımıza bilimin ışığını düşürerek onun zihnini açmak, onun yolunu aydınlatmak için dinlerin ne olduğunu da anlatmak, öğretmek durumundayız arkadaşlar. İşte ne diyoruz onun için daha önce de söylediğimiz gibi İslam'ın temel kitabı olan Kur'an'ı okuyun diyoruz arkadaşlar. Tabii Kur'an'ın Türkçe mealini ya da çevirisini okuyun diyoruz arkadaşlar. Anlamak için. Yoksa Arapçasını bir ömür her gün saatlerce okusanız İslam dinine dair bir tek cümle öğrenemezsiniz arkadaşlar. Onu yer yer ölçülü, kafiyeli bir şiir ya da tecvidli okursanız bir ilahi ya da şarkı gibi okur, geçersiniz ama İslam'a dair hiçbir şey öğrenemezsiniz arkadaşlar. Türkçe'de otuz civarında meal var, çeviri var arkadaşlar. Diyanet'in çevirisi var, ilahiyatçıların çevirileri var, değişik ilahiyatçıların. Onları karşılaştırmalı da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bir ayeti bu otuz kişi nasıl çevirmiş ya da otuz heyet nasıl çevirmiş? Yani aralarındaki farklılıklar var mı diye öyle de okuyabilirsiniz. Ama ayetlerin ortaya konuş sırasına göre okuyun ve ayetlerin o yirmi üç yıllık süreçte İslam'ın ortaya konuş sürecinde hangi sosyal olaya karşılık gelmek üzere, hangi sosyal olaya çözüm getirmek üzere ortaya konduğunu gözeterek o bağlam içinde okuyun diyoruz arkadaşlar. O zaman Kur'an'ı ve ayetlerini anlarsınız arkadaşlar. O ayetler doğaüstü evreni yaratan ilahi bir gücün, sonsuz güce sahip bir varlığın buyrukları, mesajları değil, insan yapımı, insan tarafından ortaya konulmuş sözler olduğunu görürsünüz. Ve Medine köleci toplumunun örfünün din diye formatlandığını, ambalajlandığını ve kitaplaştırıldığını görürsünüz arkadaşlar. Hep söyleye geldiğimiz gibi bütün dinler yaşanılan maddi hayatın din dünyasına yansımasından oluşur arkadaşlar. Yani tamamı insanlar tarafından yapılmıştır. Kur'an'ı okursanız ya da İncil'i, Tevrat'ı okursanız aynı gerçekle karşılaşırsınız arkadaşlar. Ama sorgulayan bir akılla, aydınlık bir düşünceyle okuyacaksınız. İşte o yüzden biz eğitimin birinci amacı zihni işletmektir diyoruz arkadaşlar. Her şeyi sorgulayacağız. Tabu kişi, tabu düşünce yok arkadaşlar bizim için. En önemli olan nedir? Olaylardır arkadaşlar. Olayları sebep-sonuç ilişkileri içinde ve tüm ilişki çelişkileri içinde bağlamıyla birlikte süreci izleyerek okuyacağız, anlayacağız arkadaşlar. Gözleyeceğiz. Ancak o zaman olayların gerçekliğini anlarız arkadaşlar. Yani aslında neyse öylece anlarız olayları. Doğada ve toplumda olmuş bitmiş hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir süreçler bütünüdür. Doğada, toplumda. İşte o süreçleri nedenleriyle, ortaya çıkış nedenleriyle, sebep-sonuç ilişkileriyle ve izledikleri bütün süreç içinde tüm bağlamından ayırmadan izlersek o zaman kavrarız, gerçeğe ulaşırız arkadaşlar. İşte ancak o zaman insan olmanın zihni anlamda, mental anlamda hakkını vermiş oluruz arkadaşlar. İnsan olmanın sorumluluğunu yerine getirmiş oluruz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.